Herkese selam. Nasılsınız? Piyasalar bayağı coşmuş durumda. Umarım bu şekilde devam eder. Bugün ne konuşacağız? Bugün iki konu konuşacağız. Birincisi yabancıların alım yapması muhtemel hisseleri anlatacağım. Ben bir yabancı olsam neyi alırdım? Burada amaç onlardan önce ya da onlarla beraber bu hisseleri alıp onlarla beraber ya da onlardan önce satarak kazanç sağlamaya çalışmak. İkinci olarak son zamanda fiyatı çok artan bakır madenini anlatmak istiyorum. Nasıl bakır yatırımı yapılabilir? İsterseniz gelin vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bir de Bitcoin ve Ethereum tarafında da yine yükseliş var. Daha önce dediğim gibi ben hem Bitcoin'i hem Ethereum'u mümkün olan en yüksek fiyatlardan satıp şu an alım yapmayacağım. Şu an alım için uygun olmadığını düşünüyorum. Mümkün olan en yüksek fiyatlardan satıp tekrardan düşüş başladığında yine düşük fiyatlardan almaya çalışacağım. Borsada işler tıkırında gidiyor diyebiliriz. Özellikle banka hisselerinde çok fazla yükseliş var. Kritik seviye olan 320 dolar seviyesi kırıldı. Bundan sonraki hedefimiz 350 dolar olacaktır diye düşünüyorum. Uzun zamandan beri ne diyorum? BIST 30 hisselerine odaklanmamız gerekiyor. Dediğim gibi de yan tahtalar çok fazla ilerlemedi. Yabancılar önce BIST 30 hissesi, daha doğrusu önce banka hissesi, sonra BIST 30, daha sonra BIST 100'e kayıyorlar. Biz de aynı sırayı takip edeceğiz. Fakat banka hissesi alımında ben artık yani çok banka hisselerini seven bir insan da değilim açıkçası. Yani biraz yükseliş bence gereğinden fazla oldu. Bu saatten sonra biraz riskli görüyorum şu dakika itibariyle banka hissesi, yeni banka hissesi alımı yapmayı. Ama daha önce elinizde banka hissesi tutuyorsanız tabii ki yine yüksek beklentiler içerisinde olabilirsiniz. Yüksek fiyatlardan satmaya çalışabilirsiniz. Şimdi sektör olarak gidelim. Mesela otomotiv sektöründe ben Doğuş Otomotiv ve Ford Oto'nun yabancıların alım yapabileceği hisseler olduğunu düşünüyorum. Ford Oto özellikle Romanya yatırımları ile dikkatleri çekiyor. Süpermarket hisselerinde BİM ve Migros, her ikisi de yurt dışında da yatırımları olan süpermarketler oldukları için yine yabancıların tercih edeceği süpermarketler olacaktır. Savunma sanayinde Aselsan, zaten Aselsan mutlaka portföyde olması lazım. Bizim gibi özellikle jeopolitik açıdan risk taşıyan ülkelerde portföyde bir Aselsan olmalı.
Tüpraş alınabilecek hisselerden biri. Havacılık sektörü yine Türk Hava Yolları ve Pegasus öne çıkan şirketler. Coca-Cola, daha önce Coca-Cola'dan bayağı bir kazanç sağlamıştık. Yine önümüzde yaz. Malum bu tip içecekler yazın daha çok tüketiliyor. Teknoloji hissesi olarak Logo Yazılım bence yine ön plana çıkıyor. Zaten temettü ödemesi de yapıyordu galiba. Tam tarihini hatırlamıyorum ama. Şimdi emtialarla ilgili ne demiştim? Bakırı anlatacağım demiştim. Altın, gümüş, platin, paladyum. Onları zaten ara ara anlatıyoruz. Ama bunların ötesinde öne çıkan bir maden var. Bakır madeni. Gelecek günlerde çok fazla konuşacağız bakırı. Çünkü elektrik enerjisini hiç olmadığımız kadar fazla kullandığımız bir dönemdeyiz. Gümüşten sonra en iyi iletken olan bakır önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki günlerde ön plana çıkacak. Gümüş çok pahalı olduğu için bu kablolarda bakır tel kullanılıyor. Aslında gümüş daha iyi bir iletken ama çok pahalı. O yüzden bakır tercih ediliyor. İkisi arasındaki ortak yön sadece bu değil. Bir ortak yön daha var. O da şu. Gümüş ve bakır aynı madenden çıkartılır. Yani ikisi aynı yerde bulunur. Bakır bulduğunuz zaman <laughs> aslında gümüş de buluyorsunuz. Tabii gümüş miktarı daha az oluyor. Bu iki madenin birbiriyle büyük bağlantısı var. Bakıra yatırım yapan bir kişi aynı zamanda gümüşe yatırım yapıyor diyebilirim o açıdan düşünüldüğünde. Peki nasıl bakır yatırımı yapabiliriz? Bu biraz zor tabii bakır yatırımı yapmak. İşte aracı kurumda bir hesap açıp doğrudan bakır emtiyasına yatırım yapabilirsiniz ama bu herkesin yapabileceği bir işlem değil. Galiba bazı şeyler var diyor işte 50 bin lira yatırman gerekiyor falan gibi bazı kurallar var. Bunlar aracı kurumlarla konuşmak lazım. Ya da değerli maden fonları var. Bunların içinde bir miktar bakır bulunuyor. Veya yurt dışı yatırımı yapıyorsanız da bakır ETF'lerine yatırım yapabilirsiniz. Yani altın, gümüş aldığımız gibi doğrudan banka hesabı ile bana şuradan 2 kilo bakır tart diyemiyoruz. Videoyu çekmeden önce hurda bakır fiyatlarına da baktım. Ben de eski bir hurdacı olarak <laughs> hurdacılık yaptığım dönemler olmuştu. Hurda bakır Türkiye'de kalitesine göre değişiyor tabii. Şu anda 280 lira ile kilosu 280 lira ile 310 lira arasında değişiyor. Yani bakır yatırımı böyle biraz tabii herkese uyacak bir yatırım değil. Birazcık daha profesyonel işi aslında. Ama gelecek vadeden bir metal. İşte elektrikli arabalarda kullanılıyor. Sadece elektrikli arabalar değil. Aslında teknolojinin gelişmesiyle daha pek çok sektörde bakır kullanıyoruz ve kullanacağız.
Yapay zekalarda da bakır kullanılıyor. Hibrit araçlarda da kullanılıyor. Hani bu kadar, şunu sorarsanız eğer, bu kadar artan bakır talebini dünya karşılayabilir mi? Ben burada insan zekasının buna bir çözüm bulacağını düşünüyorum. Teknolojik gelişmelerle birlikte işte öyle bir aletler yapılır ki sen herhangi bir teknoloji aletinde %100 bakır yerine sadece onun %10'unu kullanman yeterli olacaktır. O yüzden ben işin o tarafını çok fazla düşünmüyorum. Beni düşündüren, benim asıl düşündüğüm bakır fiyatlarının son dönemde zirve seviyelerine gelmesi ve daha da ileri gidebilme ihtimali. Dolar bazlı olarak bakır son bir yılda %35 artmış. Çok güzel bir artış. Dolar bazlı olduğu için. Dünyada bakır üreten iki büyük ülke var. Birisi Şili, diğeri Peru. Türkiye'de de bakır çıkartılıyor ama Türkiye bakırda dünyada söz sahibi bir ülke değil. Bakırla ilgili şöyle bir sıkıntı var. İşte bu çevrecilerle bakır madenciler arasında sıkıntı oluyor. Ülkemizde de biliyorsunuz altın madenlerine karşı eylemler yapılıyor. Bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum değil. Dünyanın birçok yerinde altın madeni olsun, bakır madeni olsun, işte çevreci diye tabir edilen insanlar bunlara karşı çıkıyor. Tabii bunların arkasında başka komplo teorileri de var. İşte diyorlar ki bunlar teknolojinin gelişmesini istemiyorlar falan gibi. Bu konulara çok fazla girmek istemiyorum ama sadece şunu söylemek istiyorum burada. Bugün herhangi bir uçak İstanbul'dan kalkıp Paris'e gitse acaba çevreye ne kadar zarar verir? Bunu bir araştırın. Ve ondan sonra bakır ya da altın madenleri çevreye ne kadar zarar veriyor ona bakın. Yani ya ondan vazgeçeceğiz ya öbüründen. Eğer çevre kirlenmesin istiyorsak Kızılderililer gibi yaşamamız gerekiyor. O zaman hiç teknolojik hiçbir aleti kullanmamanız lazım. Çünkü teknolojideki her tür gelişme, bu araçların egzozlarından çıkan duman bile o biçim doğaya zarar veriyor. Elektrikli araçlar da doğaya zarar veriyor. Onların da doğaya zararı var. Yani amaç çevreyi korumaksa o zaman hiç hiç teknoloji kullanmayın. Cep telefonunu bile kullanmamanız lazım. İşte orada o dengeyi yakalamak çok önemli. Yoksa ben çevreye hiç zarar vermeden teknolojik olarak ilerleyeceğim. Bu mümkün değil. Önümüzdeki hikaye nedir? Dünyada bakıra olan talep çok fazla. Fakat bakırın arz yönü kısıtlı. Yani yeni bakır madeni açılmakta zorluk yaşanıyor. Mevcut madenlerde daha derinlere inmeye çalışıyoruz.
İşte bakır ve gümüş dedik, her ikisi de benzer madenler ve her ikisi de ekonomik durgunluğu sevmeyen madenler. Yani işte pandemi döneminde bunların değeri çok artmamıştır. Neden? Çünkü ekonomik durgunluk var. İşte faizler yüksekken bunların değeri çok artmaz. Neden? Çünkü yüksek faiz ekonomik durgunluk demektir. Fakat önümüzdeki günlerde artık merkez bankalarının da faiz indirmeye başlamasıyla Çin'de ekonominin tekrardan aktif hale gelmesi, Amerikan Merkez Bankası'nın tekrardan faiz indirmesi gibi olaylarla birlikte hem gümüşün hem bakırın tekrardan fiyatının ben yükselebileceğini düşünüyorum. Hatta savaş riski bile bakır fiyatını yükseltir. Çünkü savaş aletlerinin o teknolojisinde kullanılan yani şeyde belki direkt bakır kullanılmıyor. Hani mermi belki direkt bakırdan yapılmıyor ama o komuta merkezlerinde, iletişimde bakır kullanılıyor. Bu da yani savaşlarda, jeopolitik risklerde bakır fiyatını artıracaktır. Ama bilim insanları da bakırı daha az kullanmanın bir yolunu bulacaktır. Şöyle, bundan 30 sene önce arabalar benzinle çalışıyordu ama şimdinin belki 3 misli 5 misli benzin harcıyordu. Fakat bilim insanları öyle araba teknolojileri geliştirdiler ki artık eskiden 5 katı benzinle gidilen yere şimdi onun 5'te biri oranında bir benzinle daha ekonomik olarak gidebiliyoruz. Elektrikli araçlarda da ben aynısının olacağını düşünüyorum. Şu an bir araba tam şarjı doluyken 300 kilometre gidiyorsa belki 5 sene sonra 1000 kilometre gidebilecek bir kapasiteye erişebilir. Sonuç olarak madenlere yatırım yapanların ben kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Altın olur, gümüş olur, bakır olur. Hangisi olursa olsun uzun vadede maden, değerli maden yatırımcısı kazanan taraf olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada anlatanlar tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgi verme amaçlıdır. Tekrardan görüşmek dileğiyle.